Evet dostlar, bugün FC26 Trabzonspor'un başındayız. Trabzonspor ligde 25 Kasım itibariyle 28 puandaymış. Biz de oyunda o puanda başlayacağız. Liderle aramızda sadece 3 puan fark var. Bakalım bu kadroya değişiklikler yaparak, transferler ekleyerek ligi şampiyon sırada bitirebilecek miyiz ona bakacağız. Yavaştan kariyere geçelim dostlar. Evet dostlar, şu anda Trabzonspor'un kadrosu bu şekilde. 4-2-4 oynuyorlar. Forvet'te Onuachu ile Augusto var. Onuachu ile Augusto ikisi de beğendiğim topçular. Sağ kanatta Zubkov var. Sol kanatta bildiğiniz gibi son dönemlerde çok formda olan bir Muçi var. Kendisi Beşiktaş'ta tutmadı ama Trabzonspor kiralık transferiyle kendisini denemek istedi ve şu anda bence diktiği ağacın elmalarını yiyor diye düşünüyorum. Sol bekte Eski Ellaç var. Sağ kanatta Wagner Pina var. Stoper hattı Batagov'la Savic. Bence çok uyumlu bir stoper hattı. Ama Savic maalesef yaşı olduğu için oyunda da bir hayli overall'ı düşecektir. O yüzden bence Stefano Savic'le yollarımızı ileriki zamanlarda ayırabiliriz diye düşünüyorum iyi bir fiyat gelirse. Kalemizi bu sezon Onana koruyacak. Onana'dan çok umutluyuz. Zaten şu anda takımımızdaki en overall oyuncu o diyebiliyorum yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Onana'ymış 80 overall. Yedek kısmında da çünkü 80 overall'ı geçen kimse yok. Evet. En overall oyuncumuz Onana. Onana bakalım sezon boyunca neler yapacak. Zaten Ocak ayına yaklaştık. Ocak ayında da birkaç transfer yapacağız dostlar. Evet dostlar, antrenörleri ekledik. Örnek vereyim mesela Olayık Bey görüyorsunuz sağ tarafta. 34 haftadan 19 haftaya düşmüş oyuncunun gelişme hızı. En değerli oyuncumuz Onana dostlar. Onuachu hedef forvet oynayacak, yani pivot santrafor tarzında. Felipe Augusto sahte 9 rolünde oynayacak ve sadece hücum yapacak dostlar. Yani çift forvet dizilişinde sadık kalacağız. Ama Augusto birazcık arkada oynayacak sadece oyun içerisinde. Muçi kanatta kalıp şutlar çekecek ve ortalar açacak dostlar. Olay ise oyun kurmayla beraber ileri hatta destekte bulunacak, hücuma çıkacak dostlar. Kanada geldiğimiz zaman Wagner Pina kanat bekte kalacak. Evet dostlar, sol bek kısmına ise Mustafa Eskihellaç yerine Ocak ayında çok daha iyi bir sol bek transferi yapmayı düşünüyorum. Ama şu anda Mustafa Eskihellaç Muçi ile beraber o kısımda oynayacak ve kanat bek rolünde Muçi'yi destekleyecek. Evet dostlar, defans hattında Batagov defans oyuncusu olacak. Stefano Savic ise oyun kurucu bir stoper olacak. Evet dostlar, yavaştan Ocak ayına gidelim ve takımımız Ocak ayına kadar ligde neler yapabilecek ve Avrupa'da ne gibi performans gösterecek onlara bakalım. Evet, UEFA Konferans Ligi'ndeyiz. Haken'le oynuyoruz. Haken'i 2-1 yeniyoruz. Çok güzel. Konyaspor'la oynuyoruz. Süper Lig'deyiz. Konyaspor'da 2-1 yendik dostlar. Çok güzel. Rapid'le oynuyoruz. Konferans Ligi'ndeyiz. 1-0 kazandık oraya dostlar. Forcarelli sayesinde sanırım. Sağ tarafta onun resmi gözüküyordu. Gençler Birliği'yle oynuyoruz. 2-1 Gençler Birliği'ni yendik. Çok güzel. Evet ve Ocak ayındayız. Ocak ayına geldik. Artık transfer dönemi açıldı dostlar. Şöyle bakalım açılmış mı? Evet, sol aşağıda görebilirsiniz. Transfer dönemi başladı artık.
Gelen teklifleri değerlendirip ona göre transferler yapacağız dostlar. Evet dostlar, ilk teklif NVKM'ye 1.400 bir fiyat teklif ettiler bize El Hilal. Kabul ediyoruz. Stefano Savic'e El Ittihad'dan bir teklif var. 4.400 diyor. Bakalım, kabul edelim. Güzel bir fiyat çünkü. Djiku boştaymış şu anda. Djiku'ya bir teklif yapacağız. Bakalım ne kadar diyor oyunda maaşı. Oyunda 64.000 euro maaşı varmış. Hemen şöyle teklifimizi yapalım. Evet, Djiku ilk 11 oynamak istiyor. Biz de kabul ediyoruz hemen. Kendisine 3 yıllık bir sözleşme teklif edelim. Ne diyecek, kabul etti. Serbest kalma maddesi olmayacak. Biz de kabul edelim. Aynen öyle. Bizden prim istiyor dostlar. Primi kaldıralım. 35.000 euro maaş ve 350.000 euro imza primini şöyle bir sunalım kendisine. Kabul etti, çok güzel. NVKM'yi El Hilal'e 1.400'e satmış olduk. Stefano Savic'i El Ittihad'a 4.400 bin euroya satmış olduk. Bu satışlarımız sonucunda mevcut bütçemiz 17 milyon euro yükseldi dostlar. Hemen bu parayla daha iyi bir savunma takviyesi yapmamız lazım. Evet dostlar, ilk transferimiz sol bek mevkisine olacak. Lucas Ulrich diye bir Alman topçu, kendisi sol bekte oynuyor. Kendisini oyunda 9.2 milyona kadar alabilirmişiz. Bakalım ne diyecekler biz o fiyatı teklif ettiğimizde. 9.x'ini hemen teklif edelim. Kabul ettiler. Ve Ulrich de Trabzonspor'a hayırlı olsun. Arif Boşluğu 6 aylık Nashville'ye kiralık verdik. 2.500 diyorlar. Onu biz 2.950 yapalım, bakalım ne diyecekler. 2.550 diyorlar. Biraz fiyatı ciddileştirelim bence. Ne kadar iyi bir fiyat istediğimizi anlasınlar. Sonraki satıştan payı kaldır ve 3 milyonu teklif edelim. 2.850 diyorlar. 2.850 kabul. Okay Yokuşlu'yu da Galatasaray'a 5.7 milyona sattık dostlar. Ryan Bania'yı Başakşehir'e 3.850'ye sattık. Serdar Saatçi de son olarak Genk'e 4 milyon euroya gitmiş oldu. Evet dostlar, bu satışlar sonrası kalan paramız 19 milyon euroya yükseldi. Evet dostlar, ilk genç stoper takviyemiz Dominik Prpic olacak Porto'dan. Evet dostlar, bu arada yanlışlıkla Sergen Yalçın'la başlamışız oyuna teknik direktör olarak. Nasıl oldu bu bilmiyorum. FC26'yı hala tam çözemedim yeni aldığım için. Başımızda şu anda Fatih Tekke var gibi düşünün. Neyse, biz yavaştan transfere geçelim. Ne diyorlar? 5.2 diyorlar. Biz onu normal 5'e düşürebilir miyiz? Bakalım ne diyecekler. 600 diyorlar. 6 yerine 5 800 diyelim bakalım. Kabul ettiler. Bir diğer genç transferimiz ise Braga'dan Arey Mbime 5 milyon euroya bir teklif sunacağız. Bakalım 5 milyon ne diyecekler. Oyuncunun değeri 4.900. Şöyle 5 milyondan bir giriş yapalım. Kabul ettiler. Kurduğumuz yeni kadroda bu şekilde defansif yönlerimizi çok geliştirdik. Özellikle defans oyuncuları aldık bu Ocak ayında. Hücum hattımız zaten gelişmekte bir olan hücum hattı. Stoper hattına dostlar Prpic almıştık. Onu Batagov'un olduğu yere koyduk sağ stoper bölgesine. Batagov yedekten girecek. Bakalım sezon sonunda Neler başarabileceğiz? Bir kupa finaline kalabileceğiz mi? Yavaştan sezon sonuna doğru ilerlemeye başladım dostlar. Evet dostlar, sezon sonuna geldik ve maalesef ligi 3. sırada bitirmişiz. Elimizdeki kadroyla şampiyon olamamışız. 68 puanla 3. sıradayız. Birinci Galatasaray olmuş 78 puanla şampiyon olmuş. İkinci Fenerbahçe olmuş 77 puanla. Ama seneye tabii ki bu kadronun üzerine daha iyi transferler ekleyerek daha iyi bir yerde bitirmeye çalışacağız ligi. Evet dostlar, ikinci sezon 23 milyon euroluk bir bütçemiz var. Ben ilk olarak Muçi'yi direkt satın almayı düşünüyorum Beşiktaş'tan. Şöyle kendisine hemen 14 milyon euroluk teklif sunalım. Evet, Beşiktaş da kabul etti zaten. Dostlar, ben geçen seneki takımın gol atma sıkıntısının tamamen dizilişten kaynaklı olduğunu düşünüyorum. O yüzden takımı 4-2-3-1'e çevirdim. Geniş bir şekilde oynayacak takım. Bildiğiniz gibi Muçi'yi de aldık. Muçi'yi direkt 10 numaraya koyacağım dostlar. Muçi takımın direkt merkezinde kalacak. Sikan milli takımdaymış. Olay ile Forcarelli'nin yerini değiştirebiliriz. Mendy de takıma dönmüş bu arada. O da bizim için bence şu anda çok iyi bir nimet olacak. Mendy'yi direkt Olay'ın olduğu bölgeye koyabiliriz. Şöyle. Yanlışlıkla sağ beke koyduk dostlar.
Abi ben anlamadım.
Bu sezon bizim tutucu orta sahamız dostlar Mendy olacakken Forcarelli yerine de buraya hemen Olay'ı koyacağız dostlar. Olay'ı bizim iki yönlü orta sahamız olacak. Defans hattı bu şekilde kalacakken bir tane de kaleci transferi yapacağız dostlar. Forvet'te de bu sene Onuachu oynayacak. Evet dostlar, ilk transferimiz sağ kanada Arsen Zakharyan olacak. Kendisi Real Sociedad'da oynuyor. Orta sahada oynayabiliyor. Sol kanatta, sağ kanatta oynayabiliyor. Kendisi joker bir oyuncu. Şöyle 15 milyon eurodan gireceğiz, bakalım ne diyecekler Real Sociedad kulübü bize. Kabul ettiler. Ve Zakharyan da Real Sociedad'dan Trabzonspor'a 15 milyon euroya gelmiş oldu. Ve Ronay Barci de rotasyon oyuncusu olarak Trabzonspor'un yedek kulübesinde bu sezon boyunca görev yapacak. Dostlar, kaleci için de Barcelona'dan Inaki Peña ile ilgileniyoruz. Bakalım Inaki Peña'ya ne gibi bir fiyat sunacaklar oyun içerisinde bize. İlk önce bir oyuncu değişikliğiyle karşılarına çıkacağız onların. Kime verelim? Lundstram artı şöyle 7 milyon euro desek ne gibi bir teklif? 11 milyon euro istiyorlar dostlar. Şöyle bir stoper verelim size biz. Ben sana kardeşim kimi verebilirim? Şöyle Djiku'yu vereyim.
Abi ben anlamadım.
Bir de sana ben 5 milyon euro vereyim kardeşim. Djiku'yu da böyle bir şekilde kullanalım. Zaten geçen sene çok katkı vermedi bize diye düşünüyorum ben. Bakalım ne diyecekler. Evet, kabul ettiler dostlar. Djiku'yu Barcelona'ya kilitledik ve Barcelona'dan da Inaki Peña'yı çektik. Bence çok önemli bir takas teklifi oldu bu. Djiku'yu direkt postaladık yani. 4 yıllık bir sözleşme süresi teklif ettik. 31 bin euro bize serbest, 31 milyon euro daha doğrusu dostlar. Serbest kalma bedeli istiyorlar. Biz onu 33 milyon euro yapalım. Kabul ettiler.
Bir de 50.000 euro maaş verip 120.000 euro imza yapıp hatta maaşı bir 10.000 arttıralım. Sonuçta çok büyük bir kaleci kendisi. Evet, kabul ettiler dostlar. Onana'yı alabilirdik. Paramız yeterdi. Yine aynı bir teklif yapardık. Yani buna benzer bir teklif yapardık, alırdık ama ben kararımı Inaki Peña'dan kullanmayı tercih ettim dostlar. Inaki Peña bence Onana'dan kat ve kat iyi bir kaleci.
Bugün ne yaptık? Saçımızı sıfıra vurduk.
Şöyle yeni transferlerimizi de ekleyelim. Zakarya'nı direkt sağ kanata koyduk dostlar. Yıldırım'ı çıkarıp buraya Barçı'yı koyacağız yedek olarak. Şöyle bir ilk 11'imiz oluştu dostlar. Bence yavaştan kadro gelişmeye başladı, oturmaya başladı diye düşünüyorum ben. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Ve Danilo Sukan da Leeds United'a 17 milyon euroya gitmiş oldu dostlar. Benfica'dan Barreiro ile ilgileniyoruz. Bakalım Barreiro'ya ne gibi bir teklif sunuyorlar. Böyle 13'ten bir girelim. Ne diyecekler bakalım. Umarım reddit yemeyiz direkt. Evet, direkt kabul ettiler. Ve Barreiro da Benfica'dan Trabzonspor'a gelmiş oldu dostlar. Bu arada Batista Mendy de bize şu anda sözleşme uzatmak istemiyor. İlk önce gelişimine bakmak istiyormuş. Trabzonspor iyiye giderse Ocak ayında biz de sözleşme yenilemek istermiş diye bir mesaj aldık kendisinden. Evet dostlar, transfer dönemini Barreiro ile bitirmiş olduk. Yaptığımız ve giden transferleri şöyle bakabilirsiniz. Evet dostlar, transferler sonucu da ilk 11'imiz bu şekilde. Onuachu ile Muçi arka arkaya hücum hattında kalacaklar. Kanat bölgemizde Zakaryan'la Olayıkbe görev yapacakken orta sahada da dostlar Barreiro ile Mendy görev yapacak. Sağ bekte Pina, sol bekte geçen sene 72 overall'la aldığımız, şu anda 77 overall'a yükselmiş çocuğu oynatacağız. Stoper hattında da Batagov'la Pripik oynayacak dostlar. Ve Trabzonspor'un yaz transfer dönemindeki son transferi Alti de sağ bek mevkisine yerleşmiş oldu dostlar. Ve dostlar, Ziraat Türkiye Kupası'nda finale kaldık. Rakibimiz Fenerbahçe. Bu maçı oynayacağız. Ondan önce bir Fenerbahçe'den bize teklif varmış. Hayır, reddediyoruz. Yavaştan o zaman maça geçelim.
Değerli futbol severler, büyük finale hoş geldiniz.
Hadi bakalım.
Türkiye Kupası'nda şampiyonun belirleneceği ve şu anda bütün Türkiye'nin ilgiyle takip ettiği büyük final bizi bekliyor.
Umarım alırız bu maçı.
Tehlike yaratabilecek bir pas. Rakibine şut şansı tanımadı ve uzaktan.
Son anda Pripik. Olayıkbe. Olayıkbe. Karşısında Semedo var. Olayıkbe açtı ortasını.
Ceza sahasının içine doğru bir orta.
Ah be, son anda.
Bu kez istediklerini yapamadılar.
Mendy. Mendy. Gör orayı Mendy, gör.
Bu tehlikeli.
Yusuf En-Nesyri.
En-Nesyri. Aşağıda Talisca'yı görmemesi lazım. Inaki Peña.
Kaleci bu topu uçarak kurtarıyor.
Çok güzel.
İyi bir müdahaleyle rakibin hücumunu kesti.
Free kick. Ve ilk yarı bitti.
Siri savunmada iyi müdahaleyle topu kapıyor.
Çok güzel Barreiro. Olayigbe. Olayigbe. Çok güzel gördün orayı. Muçi'yi gördü.
Trabzonspor topu ileriye taşıyor.
Muçi. Ya Muçi ya. Yapma be oğlum ya.
Hücuma çıkıyorlardı fakat Kerem Aktürkoğlu kanattaki boşluktan ilerlemek istiyor.
Wagner Pina yetişmen lazım ona. Çok güzel.
Ceza sahasında müdahalesi başarılı.
Batista Mendy.
Şimdi bir karşı hücum fırsatları var.
Muçi çok güzel. Hadi. Hadi Augusto bitir oğlum. O hız ne Archie Brown ya.
Ve bu kritik karşı atak.
O hız ne ya.
Şimdi paslaşarak baskıyı artırmak istiyorlar.
Hayır.
Durum berabere.
Uzaklaştırın.
Hücumu geliştiremediler ve top karşı takıma geçti.
Barreiro çok güzel.
Savunma oyuncuları iyi.
Hadi Augusto.
Arkada topla buluştu ve tehlike yaratmak isteyecek.
Augusto bitir. Bitir Augusto.
Ve top ağlara gidiyor.
Augusto! Felipe Augusto.
Şimdi finalde öndeler. Bakalım bu avantajı koruyabilecekler mi?
Attı. Felipe Augusto.
Golün tekrarı ekranda. Çok etkili bir biçimde karşı atağa çıkıyorlar.
Finalde Ziraat Kupa finalinde Kadıköy'de ilk gol.
Daha sonra kaleciyi karşısında bulan oyuncu şöyle bir bakıyor ve bütün gücüyle topa.
Felipe Augusto.
Topu kapıyor.
Uzaklaştırın, uzaklaştırın.
Şimdi bir kontratak fırsatı oluşabilir.
Cengiz geliyor. Cengiz'i tutun. Tutun Cengiz'i. Bravo lan Prit.
Ve bu kritik kontra şansı kayboldu.
Hadi. Aa, yapma. Kay kay bir şey yap kay.
Beraberlik şansı bu topu ağlara gönderemedi.
Ah, atamadı. Ulan ne heyecanlı maç oluyor ha.
Son düdüğe çok az.
Değerlendiremiyorlar ve top karşı takıma geçiyor.
Archie Brown çok sıkıntı abi ya. Tutamıyoruz ki. Yani geçemiyoruz daha doğrusu.
Ve hakem maçı bitiren düdüğü çalıyor.
Ve bitti, kazandık. Kazandık.
Kupanın şampiyon.
Yani bu kadroyla şu başarı bence çok büyük. Zaten bir sonraki sezonda elimize gelen parayla biraz daha katkıda bulunacağız takıma.
Artık podyum hazırlıkları tamamlandı ve şampiyon kupasını almak üzere sahneye çıkıyor.
Umarım bir sonraki sezon daha iyi bir şampiyonluk elde ederiz. Neyse şu anki kutlamaya bakalım da.
Oyuncuların gurur dolu anlarına tanıklık ediyoruz.
Evet.
Mutlulukları gözlerinden okunuyor.
Ve işte kupa kaptanlarının ellerinde yükseliyor.
İlk andan itibaren istikrarlı bir performans sergileyerek zirveye ulaştılar ve artık bu anın tadını çıkaracaklar.
Mendy mi kaldıracak? Evet, Batista Mendy kaldırıyor.
Kupa şampiyonunu bir kez daha tebrik ediyoruz.
Evet dostlar, sezon sonuna geldik ve maalesef yine 3. sırada bitirdik ligi. 68 puanla. Aslında ikinci sıraya yani 74 puana çok uzak değiliz ama Fenerbahçe maalesef ligde bizi yine geçmiş yani oyunda simülasyonda Fenerbahçe çok etkili. Neyse bir sonraki sezon zaten son senemiz olacak. 3. senemiz olacak. 3. senede de eğer bir başarı elde edemezsek maalesef kariyer burada bitmiş olacak ama ben bir dahaki sene başarı elde edebileceğimizi düşünüyorum. Son 16 çeyrek finale kalmışız Avrupa Ligi'nde. Sevilla'ya yenilmişiz maalesef. Ondan sonra da zaten Roma kazanmış. Vay be, Avrupa'da çok iyi ilerlemişiz. Neyse son senemize geçelim yavaştan.
Evet, 3. sezon transfer bütçemiz 24 milyon euro. Evet dostlar, Prpik'le de yollarımızı ayırıyoruz. Kendisini çok ucuz bir fiyata almıştık ve 8 milyon euro gibi bir fiyata Svense'ye satmış olduk. Evet dostlar, bildiğiniz gibi geçen sene forvet hattında büyük sıkıntılarımız olduğu için Alexander Sörloth hamlesi yapacağız. Evet, birazcık yaşı var ama bizim amacımız şampiyonluk olduğu için bütün her şeyi gözden çıkardık. İlk olarak Olaigbe'yi vereceğim ve onun haricinde bir de 20 milyon euro teklif edeceğim. Olaigbe artı 22 diyorlar. Olaigbe artı 20 milyonda bir daha ısrarcı olacağız. Kabul ettiler dostlar. Ve Sörloth 9 numaralı formayı giydi. Çok da yakıştı bence. Zaten her zaman yakışıyordu Trabzonspor'a Sörloth. Kariyerinin çıkışını attığı kulüpte kariyerini bitirecek dostlar. Sörloth'u sol kanata atmış oyun otomatik. Bir tane sol kanat alacağız dostlar. Herhangi bir satış yaparsak inşallah. Adrian Alti de 7,5 milyon euroya PSV'ye gitmiş oldu dostlar. Dostlar, Galatasaray'a bir teklif sunacağız. Teklifimiz Arsen Zakharyan'la Leroy Sané teklif takası, bakalım ne diyecekler. Kabul ettiler, evet. Leroy Sané'yi kabul ettiler. 32 yaşında. Leroy Sané de Trabzonspor'a Arsen Zakharyan takasıyla gelmiş oldu. Dostlar, sol kanat için Leandro Trossard'la görüşeceğiz. Leandro Trossard'a ben stoper takasıyla beraber bir de ek para vermeyi düşünüyorum. Şöyle 5 milyon euro artı MB mi? Bakalım ne diyecekler. Kabul ettiler dostlar. Leandro Trossard da artık Trabzonspor'un oyuncusu diyebiliriz yavaştan. Bright Array MB ile Leandro Trossard takası bence mükemmel oldu dostlar. Şöyle yeni transferlerimizi de hemen kadroya ekleyelim dostlar. Şöyle bir ilk 11 oluşmaya başladı yavaştan. Bir tane stopere kesinlikle, hatta iki tane stopere ihtiyacımız var. Onlara da bakacağız şimdi hemen. Evet dostlar, bir yıl sol kanat yedeği için Danet Scarlett'ı Tottenham'dan kiraladık. Ve David Alaba da Trabzonspor'a hayırlı olsun dostlar. Ve dostlar, Galatasaray Ernest Muçi'nin serbest kan bedelini ödeyerek 36 milyon euroya Ernest Muçi'yi satın aldı. Jarell Quansah da 20 milyon euroya Trabzonspor'a geldi. Yusuf Sarı da Başakşehir'den Trabzonspor'a 6 milyon euroya gelmiş oldu. Evet dostlar, sezona başlamadan önce kadromuzun son haline bir bakalım. Forvet'e Sörloth'u çektik dostlar. Arkasına Barreiro'yu çektik. Barreiro'nun arkasındaki topçularımız ise Batista Mendy ile Olay. Sol kanada Trossard'ı çektik dostlar. Kendisi Belçikalı bir yıldız. Yani biraz yaşı geldi ama hala Süper Lig'de çok iş yapabilecek bir seviyede. Sağ kanada Sané'yi getirdik Galatasaray'dan. Arkasında Pino oynuyor. Trossard'ın arkasında Rıdvan Yılmaz oynuyor dostlar. Stoper attığımızda David Alaba ile Quansah oldu. Kalede de bir zamanlar Galatasaray'a kiralık olarak gelen İñaki Peña var dostlar. Yedek kadromuzda gençler ve tecrübeli oyuncularla oluşuyor dostlar. Bakalım sezonun ortasına doğru ilerlemeye başlayalım. Sezonun ortasında ligde kaç puan fark atmış olacağız. Ondan sonra da sezonun sonuna geçip kariyeri burada bitiririz dostlar. Evet, ligde birinci sıradayız dostlar 41 puanla. Kocaeli'ye selam olsun buradan.
41 puanınız, arkamızda Fenerbahçe var. Onun arkasında da Galatasaray var. Beşiktaş 4. sırada dostlar. Dostlar, Batista Mendy'nin serbest kalma bedelini ödemiş AZ Alkmaar ve 45 milyon euroya AZ Alkmaar'a gitmiş dostlar. Onun haricinde de Wagner Pina 11 milyon euroya serbest kalma bedeli ödenerek Sporting'e gitmiş. Bu mevkilerdeki eksiklerimizi hemen tamamlayıp dostlar yeni transferleri ekleyip lige daha iyi bir şekilde başlayacağız. Hemen transferlerimizi yapalım dostlar. Ve dostlar, Florentino da Benfica'dan Trabzonspor'a gelmiş oldu. Orta sahamızda artık Batista Mendy'den daha iyi bir orta sahamız var. Ve Leonidas Stgrew Trabzonspor'a hayırlı olsun. Dostlar, Felipe Augusto takımla kalmak istemiyordu. Biz de 4.2 milyon euroya El Nasır'a sattık. Coli Donovan da Trabzonspor'un yedek sağ beki olarak hoş geldin diyelim. Dostlar, geçen sene aldığımız Rohan Barci 10 milyon euroya PSV'ye gitmiş oldu. Oraya da daha iyi bir sağ kanat rotasyonu çekeceğiz. Ve Alisson da Shakhtar Donetsk'ten Trabzonspor'a gelmiş oldu. Bakalım. Şu anda ligde ikinci sıraya düşmüşüz. Fenerbahçe bir puan ilerimizde. Bakalım sezon sonu ilerleyelim ve ligde neler yapmışız görelim dostlar. Final maçı mı bu? Aa evet, final dostlar. Şöyle simüle edelim bakalım kim kazanacak. Ve 3-0 kazandık dostlar. Yine Türkiye Kupası'nda şampiyonuz. Arda arda ikinci şampiyonluğumuz bu. Bakalım ligde nerede bitirdik? Ve ligde şampiyonuz dostlar. Ligde şampiyonuz sonunda. Ligde sonunda şampiyonuz. 82 puanla ligde şampiyonuz dostlar. Arkamızdan Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş geliyor. Gerçekten çok büyük bir başarı bence. Ligde şampiyonuz dostlar. Bunun üstüne daha yani ne diyelim ki? Sörloth 55 maçta 44 gol, 11 asist yapmış dostlar. Leandro Trossard 15 gol, 9 asist. Yusuf Sarı 5 gol, 2 asist. Leroy Sané 19 gol, 5 asist. Barreiro 23 gol, 16 asist dostlar. Olay 7 gol, 6 asist. Florentino 11 asist, 1 gol. Dostlar, bunlar yani mükemmel istatistikler. David Alaba bu yaşına rağmen 5 gol 6 asist dostlar. Rıdvan 3 gol 2 asist. Mükemmel istatistikler. Peki değeri en çok yükselen kim olmuş ona da bakalım hemen. 37 milyon euroyu gördük Florentino ile. 37'yi geçecek daha yoktur diye düşünüyorum artık. Kuanşa 32 olmuş. Evet, en değerli oyuncumuz dostlar Florentino olmuş. Değeri 37 milyon euro olmuş. 84 de overall olmuş dostlar. Şöyle özelliklerine bakalım. Evet, özelliklerini de bayağı arttırmış dostlar. Evet dostlar, artık yavaştan kapanışa geçelim. Gerçekten Trabzonspor kariyeri benim FIFA'da oynadığım en zor kariyerlerden birisiydi. Ama buna değdiğini düşünüyorum ben. Yıllar sonra Sörloth'un Trabzonspor'a geri gelişiyle beraber 2 Ziraat Türkiye Kupası, bir Süper Lig şampiyonluğu elde ettik dostlar. Avrupa'da da çeyrek final oynadık. Başka da bir şey demiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.